Artı karşıda iki milyon Jinx var. Güzel bir oyun olabileceğini düşündüm.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Agam merhaba, videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben Yondaime yani Kemal.
Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Bugün efsane ötesi bir şey yapacağız. Sizlerle beraber Lee King oynuyoruz. Tank Lee King yapmak için girdim agam. Bir de House Partisi Lee King kostümünü çektim. House Partisi Lee King kostümünün gizli bir özelliği vardır. Efsane ötesi bir can çalması vardır. Gizli bir özelliktir bu.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Herkes bilmez. Artı karşıda iki milyon Jinx var. Güzel bir oyun olabileceğini düşündüm. Umarım keyifli bir oyun olur. Videoya geçmeden önce bir adet like atıp abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup destek olabilirsiniz. Agalarım arkanıza yaslanın, sıkı tutunun, uçuşa geçiyoruz. Ürünler ekrandaki şekilde de girebilirsiniz bu arada. Tank, fucking tank metası gelenden beri tanklar ölmüyor. Biz de Lee King'e gizli mi gizli bir tank Lee King metası uyduralım dedik. Yuumi dayak yiyen, sakin ol. Umarım güzel bir oyun olur agam.
Ne oluyor lan? Şşş, hayırdır?
Oğlum bizim adamlar ölmüş, anasını satan bu ne? Devam devam devam. Hadi. Oo, bir de Jin, Jin'e kaldı kill var ha. Of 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 of.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Bu adamlar tam tilt olur. Demek ki iki milyon Jinx hareketiymiş bu iki levelde orada takılmak ama bilmedikleri bir şey var. Jungle dibinde adamların, oraya kadar kovalanmaz insan. Karşı jungle Graves. Hiç canım kalmadı abi, çok can yedi bu. Graves serimizi çalmazsa iyidir yani. Çalarsa yandık bittik aga, ben size söyleyeyim. İlk kanı bizim almamız çok şekil oldu. Artı bir de karşı bot ölünce, bizim bot da kill alınca bayağı güzel öne geçtiler yani. Oğlum ölmen gar la, Graves de oradaymış daha. Oo, adam iki kill aldı elindeki motosiklet eder bize. Ne yapıyorsun kızım sen? Bildin beni.
Bizim adamı illa kesti ama kili bize kaldı. Adam tutuştur atamamış. N T diyelim ya. Lan mide bir gank deneyebilirim aslında. Helal lan Jax. Bir fırt can çekemezse öldü. Ulan bir canı kaldı adamın, böyle endeme diye lan. Aa o da flash attı. Hadi oğlum kaçarız. Fıtı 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 fıtı. Kaçtık kaçtık. Güzel kaçtık ha. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Adam çıldırmıştır indi. Bota doğru gidiyor. Dikkat edin. Hemen bir itemcik alalım. Şuradan gidip de abi. İlk olarak mahvolmuş kralın Mustafa'sını alıyoruz. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Jinx build'imizin ilk itemi o. Gözde itemimiz. Birebir de bizi çok güçlü kılabiliyor ama e, böyle iki vs üç vs birlerde dezavantaj oluyor. İlk item onu alma gelme. İlk item tank alırsam orman dönmesi zor oluyor abi. Siz S S'ten anlamadınız mı? Kaç kaç kaç. Dümdüz kaç, dümdüz kaç. Hiç arkana bile dönme. Gayet güzel abi. Oradan gittim bizim hısımı yakaladım, kestim. Boynunu kopardım. Ti Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi.
Niye?
Flash attı diye benim flash nereye gitti? Bu arada yaşanılanları unutun.
Ben buna cevap veremedim.
Böyle bir an yaşanmadı derken asiste geldi oradan. Herkes hata yaparak alırım. Biz de insanız. Kick flash atacaktım. Oradaki olayı size anlatam. Kick flash atacaktım. Kick flash'ta da olay şu. Önce R sonra F attığın için farenin R atarken adamın üstünde durması gerekiyor. Adam flash atınca fare üstünde olmadığı için boşluğa flash attı benim karakter. R de atmadı çar. Mecburen yani fare üstünde olmadığı için. Gene fucking counter jungle'ımızı yapıyoruz abi. Yolumuzdayız. Jax öldü yalnız. Ben hiç göstermeyen oraya nerede olduğumu bilmesinler.
Çalıya girebilsem aslında ben bunlara gank atarım da. Bayağı da gold'um var. Base atmam da lazım ama ultim de geldi. Deneyebilirim bir kerelik ya. Yakala yakala yakala. Ulti bile atmadan G iki asist aldık hemen orada. Ben şurada base atan itemim bitti. Mahvolmuş bitti. Bir tane de oradan gittik. Şey aldık. Can aldık oradan bir tane de. Redimi çalmış mı bir gidelim bakalım adamın. Çalmış olması lazım normal şartlarda. Çünkü ben olsam çalardım. Gider de benim kendi redimi. La bunlara bak la, teşkilat mısınız lan siz?
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Güzel bot kastı. iki milyon Jinx durduruldu gibi bir şey oldu. Yasuo kahpesi kaçma buraya gel. Onu saldık gari. Onu bizim adam alsın. Hakkıdır. Mid'den oyun bitiriyorlar yalnız sızımcağızlar. Oğlum shutdown vereceksiniz. Ne yapıyorsunuz? Oo, helal lan bot. Vallahi bot iyi oynar ha bizim. Ha, bot kazanırsa oyun kazanılır bu oyun. Her zaman bunu söylerim. Çünkü feedledi mi deli dehşet killer vermiş oluyor. Rakipten herkes kasmış oluyor bot feedlediğinde. Bir bizim Jax gank yiyip duruyor işte. O da pushlamasa kulesi de yok işte. Onlar da takılmasa bir şey olmayacak da. Jinx nasıl kesmiş onu? Ulti mi atmış? Kesin amca olan dene. Zınk. Bildiğin adama nefes aldırmaz abi. Adamın yapacağı hiçbir şey yok. Lee get ya dedi oyun adam en son ne desin? Kim olsa bir şey yapamaz bu pozisyonda yani. iki versus üç oynar sabahtan beri. Çalınacak ne varsa çalıyorsun yalnız borlarda. Dedim hadi kuşları zartı zurtı her şeyi çalıyorsun. Birazdan bir de Montagül feşfah yaparız sizin için. Gözlerimiz de şenlenir. Bazı böyle nostaljik kostümlerle oynarken çok uçup kaçmalı hareketler yapmıyorum. Beynim de eski günlere geri dönüyor çünkü. Hem de Grace'in bir defterine dürelim ya.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Yatın aşağı, yatın, yatın, yatın. Hiç kavacıklarınızı kaldırmayın. Bildiğin E'yi zank diye çarptık aralarına.
Yasuo niye kule altı oynan kanka? Çık kulenin altından. Çık da oyun oynayalım azıcık. Bende hiç totem motem yok kızım. Ben sana söyle yani. No diye. Yalnız gitmezse keseriz. Böyle bir şey yapacağım var ya, adım gibi biliyordum bana E atacağını. Şuradan bir gidelim. Redimizi çaldırmadan red alalım abi. Oyunun her yerine şu anda aktif bir şekilde yardım ediyoruz. Bir fiil. Bak her maç böyle olmar. Aynı taktikleri uygulasam dahi takım benden yardım almayı reddedercesine her maç böyle olmar yani. İnadına fitler, benim gelmemi beklemer falan filan hani. yüzde yüz bu şekilde oynayarak da win alamazsınız ama win oranınızı arttırırsınız. Takıma çok bağlı bu oyunu kazanmak. Sonuçta beş versus beş bir oyun. Sizin yaptığınız hareketler sadece mesela takıma kazanma oranınız takımda beş kişide herkese eşit. Neyse ne diyeyim ben ya.
Ne diyorum lan ben, hadi bay bay.
Gün ateşi bitmiş abi. Base atalım biz, hiç kafa s**meye gerek yok. Bekleme süresinde azalma botu aldım. Şu anlık zırh botuna çevireceğim bunu ileride. Param yetmediği için zırh botu alamadım. Rakip neredeyse full A D. Bekleme süresinde azalma şu anda hem tank olduğumuz için biraz skill'ler erken dönmeye başlarsa bizim için tatlı olur. Dıkş. Hediye ettim o kill'i de. Abi, kill önemli değil bizim için. Zevk almak önemli oyundan. Her zaman kill alarak zevk alınmaz. Arada böyle adamları kışkırtarak, kanser ederek bu şekilde zevk alırsınız. Yani kışkırtaraktan kastım adama gidip sövmez. Chat bile yapmaz. Sade oynayışımızda bir şeyler yapıyoruz. Tank leaking'i bu şekilde güçlendiriyoruz yani. Hadi Katarina yap marifetini. Güzel. Q'yi ki önceden atmışım. Adam öleceği diyorsa. Sen ne yapıyorsun kanks? Yat yat yat, kavan kaldırırsan öyle kavan kaldırdığın yerden çakıvereyim dekmeyi. <laughs> Bot bildiğin motosiklet oldu ben. Herhalde hayatlarındaki en kötü oyunu geçiriyordur bu adamlar. Totemim geliyor. Adamlar doğduğunda şura gelen ilk adamı Montagil Fesat on the beach yapabiliriz. Kızım sen ne yapıyorsun? Sen nerenin çılgınısın? W de emme bitmeyeymiş ha. Oğlum F F vermişler, bu ne ya? Seri F F geldi lan. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。